Alo, selam arkadaşlar. Bugün sizlere e, video ile uyumlu bir karakter oynayacağım. Bu videoda isyan ediyorum. İsyanımın sebebi de bir enerji sikeceği olmuş yirmi yirmi beş lira. Bu gençler bu enerji sikeceğini nasıl alsın, nasıl alsın, nasıl alsın ya? Oğlum bu gençler ne, ne yesin ya? Yarram mı yesin ya? Vallahi şu an var ya, karakterle biraz yani kusura bakmayın arkadaşlar yani. Uyumlu konuşuyorum karakterimle. Ananızı kuzu kuzu çattandım. Kuzu bobu gobattandım. Tamam güzel. Sen onu kes, ben bunu hallediyorum aslan. Bu bir. Şu iki. Şu üç. Bu dört. Kaç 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 kaç. Bunu kestim. Bunu kesince gerisi kolay. Bunu alacağım çünkü. Buraya da böyle geçeceğim. İzle. E öldün sen orada. Al ben geçtim buraya. E ne oldu, ben öldüm. Değil mi? Evet. Harbi arkadaşlar biz bu enerji sikeceğini nasıl alalım, nasıl alalım ya? Eşyaların ve zamanı yok. Ne yapayım oğlum ben yüzde yirmi kritik ihtimalle. Hasar alalım mı? Almayalım ya. Saldırı hızı. Donmuş temeller. İşe yarar bir şey yok ki. Hadi saldırı hızı alalım bari. Ne alalım? Vahşi hidra alınca Yahşi hidra alınca işimize yarar. <laughs> Oğlum şu şene baksana, aynı Suriyeliler gibi. Vallahi bu video arkadaşlar Suriyelilerle alakalı olacak. He, Suriyelilerin nasıl insanlar olduğu hakkında. Suriyelilerden neden nefret ettiğim hakkında. Ve Suriyelilerin neden ülkesi dönmesi gerektiği hakkında videolar, video olacak. Beyler sıkmadım ya sizce de bu Suriyeliler falan böyle. Yani arlanmaz, uslanmaz insanlar. Hepsi gereksiz gereksiz insanlar, vurma! Neyse sen onu kesersin. Ama o skill'ler öyle giderse sen onu kesemezsin. Düz vuruş yarısı, yarışına girersen de sen onu kesemezsin. Neyse biz kaybettik böyle de. Bizim adam skill tutturamadığı için. Neyse. Taşşak kebabı yazdı adam.
<coughs> Gençler yaşınız kaç bilmiyorum ama size bir tavsiye vereyim. Gelecek tavsiyesi ama yatırım için değildir. Her genç bu videoyu izlesin bak. Bu video çok fazla şey içeriyor. Ekonomi içeriyor. Ee, Suriyelileri içeriyor. Sonra insanların neden, neden daha fazla çalışmasını ve neden ülkesi için faydalı olmaya çalışmasını belirtiyor. Ee, hemen şöyle bir başlayalım bir saniye. Ezreal en büyük C T'yi C T'yi ne demek amına koyayım? <laughs> C T'yi diyor amına koyayım. O ne demek la? Vay anasını satayım. Niye tutmuyor oğlum bu skill? Vur. Vur vur devam. Oğlum kesme lan adamı. Kuzukina koydum bunu. Oğlum adamı tutuyorum. Adamı hala vuramıyorsun. Sen nasıl insansın ya? Öldü. Hehehe. Aa bu da vardı lan içinde doğru. Neyse. Size söyleyeyim arkadaşlar. Bu ülkede daha durulmaz. Bak, ne yapın biliyor musunuz? Siktirin gidin. Kaç yaşındasın bilmiyorum. on sekiz yaşında mısın? on yedi yaşında mısın bilmiyorum. Ne yap biliyor musun kardeşim? Gir bir işe. Al maaşını. At köşeye. Paranı biriktir. Biriktirme. Dövize yatır. Gelecek tavsiyesi bak bu. Yatırım tavsiyesi değildir ama gelecek tavsiyesidir. Ondan sonradan yapma lan. Dövize de yatırmayın arkadaşlar. Dolara da yatırmayın. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben size yapın demiyorum. Ama para elinizde kaldıkça eriyor. Benden söylemesi. Yapın birkaç bir şey. Biriktirin, par- biriktirin paranızı, kaçın ülkeden. Hala çok geç değil arkadaşlar. Bunlar yalnız çok A P. Vurmasın işte o güçlü vuruşa da.
Ciddi mi? Ciddi ölmedi mi şimdi o? Neyse, güzel. Şöyle bu ultimizi vuralım. İşte bu kadar. <laughs> Kolay maçtı. Hem de iki, dört stack kastım lan bir oyundan. Ultimi kullanamayayım. Boş ver, kullanmayayım zaten. Güzel geldi. Ne verdiğine bile bakmadım. İyileştirme. İyileştirme gücün, kalkan gücün. İyileştirme gücüm mü artar? Ben iyileştirme yapmıyorum. E ben iyileştirme yapmıyorum. Neyse. Hasarımız arttı. O yönden bakalım. Ben de bir hayvanım.
Karanlığın içinde neler fısıldıyorsun?
Beyler hani bakın liseye gidiyorsanız da siktirin gidin sınavınıza çalışın, tamam mı? YouTube izlemeyin. Bunu kestim ben. Diğerkini de keselim. Neyse bu bizi şu anlık yer. Şuna gidelim. Burada bir yerde. Bir tane daha alacağım şeyden bundan. Bir tane daha yük alacağım. Ölmeye geliyor. Neyse kaçalım. Bir tane daha çelik yürek alamaz mıyım? Neyse almayalım. Daha çıkmadı. Ölürdük. Round kaybederdik. Yapmayalım öyle bir şey şimdi. Bu da Yumi'yle dalga mı geçiyor? Ben şahsen geleceğimde rapçi olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Beni e, Blok dört olarak görebilirsiniz istediğiniz vakitte. Çok yakın bir vakitte Blok dört olarak karşınıza çıkacağım. Babalar lafını yutar, sözünü tutar, hasımlarla oynadık kumar. Bir anda gelir ve bozar falan, böyle güzel güzel şarkılar çıkarmayı düşünüyorum. Ee, başka Eminönü'nde görebilirsiniz arkadaşlar beni. İstanbul Eminönü. İstanbul'da yaşıyorum bu arada. İstanbul Eminönü'nde e, sıfır birin yeni sezonunu çekmeyi planlıyorum.
otuz dört İstanbul olacak ismi de. otuz dört İstanbul dizimiz. Bu ne oğlum? Niye direkt saldırdı adama? Engelli herhalde. Neyse. Seriden bitirdik. Lan Ali! Lan Ziya! Nereden çıktı lan bu gemi? Falan böyle. Zaten var bende arkadaşlar biraz. Kürtlük diyelim. Kimlerle oynuyoruz? Poro. Porolar kim? Bu ikisi. Şunu alalım hemen. Yenilmeyelim round'a. La Ziya! Nereden çıktı lan bu gemi? Bu neydi lan şimdi? Lan Ali! İtali! Falan var yani. Var, potansiyel var, oyunculuk var ya bende. Zaten beni bir görseniz arkadaşlar, Brad Pitt dersiniz ki bu çocuk Türk mü? Bu çocuk Türkse de nasıl Türk? Anladınız mı? Hiç benzemiyorum yani falan. Bu neydi? Oğlum bunlar bayağı kolaydı. Hiç ateşten gömlek falan da almama gerek yokmuş yani bunları yenmemiz için. Oo, Warwick'le Yuumi herkesi yenir. Yuumi zaten bu modda niye alırsın ki oğlum? Bir insan bu modda Yuumi alıyorsa köledir arkadaşlar. Ben köle değilim. Allah'a çok şükür. Bu ne lan? Ya sikerim takım arkadaşımı lan. Tam bunu aldım. Bu güzel. Zınk bir koyacağım. Zınk. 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 Tamam. Zınk. Zınk. Neye bakıyor lan bu ibne? Kerman kemake. Maymun sport. İyi. Ha bak adam. Maymun support ya. Bu adam haklı arkadaşlar. Bir insan support oynuyorsa o insan eziktir amına koyayım. Bir insan nasıl support oynayabilir? Bir insan hayat ona ne yapmış olabilir oğlum? Bir insan nasıl support olabilir ya? Nasıl, nasıl, nasıl? Bir enerji sikeceği olmuş yirmi yirmi beş lira. Biz bu enerji sikeceğini nasıl içelim? Nasıl, nasıl, nasıl ya?
Biraz daha hasar atmak için böyle bir şeyler alıyorum. Bak Q'muz sürekli geliyor. Bu altmış yetenek hızı bizim için çok iyi oldu. Bok gibi de video oldu. Bunu YouTube'da yayınlarsam beni siksinler amına koyayım. Böyle video mu olur? Videonun içinde tutuklanma tehlikesi var. Neyse. Biz tehlikeleri bir köşeye bırakalım da bizi hiçbir şey korkutmaz. Çünkü biz mahallenin altın çocuklarıyız. sıfır bir Adana. Eee, ee, ee, ee. Vurma. Vurma. Oyun başından beri ilk defa flash attım galiba. Hadi görüşürüz. Ben seni koruyamam ki oradan. Bunu keseyim. Tamam. O bende. Dur. Rahat oyna. Rahat ol. Rahat ol. Rahat olun. Rahat olun. Siz beni, ben de sizi cinlendireceğim. Cinlendireceğim sizi. Gel lan buraya. Bu adamı ben nasıl yakalayayım? Nasıl yakalayayım? Nasıl yakalayayım ya? Bence o kalsın. Bu bir işe yaramıyor. Sat bunu. Şu da bir işe yaramıyor gibi. Satacağım şimdi onu da, bekle. Şu ne işe yarıyor? Şunu da sat. Şunu al. Ee, şöyle yapalım. Tamamdır. Hadi başlayalım. Ananı avradını adama bağlamadım. Tamamdır. Bağlandı. Bu ne oğlum? Gir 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 gir. Yaşamaz yaşamaz yaşamaz. Vur lan. Vurun lan. Vurun oğlum. Gir o karambole, gir o karambole. Çektim. İşte bu. İşte. Aa, benim daha buyum varmış. Aa, bunu kullanmadım daha ben. Canın yüzü. Bu bence ya. Bence bu abi. Ayakkabı kalsın ya. Bir daha bağladım. Bağlı mı zaten? Bağlayamadım çünkü.
Hayır! Yaptığıma bak! Oğlum kaçıyor da. Ezreal'ı korumadıkça kaybediyoruz. Parayı verdi. Ayakkabıyı sat. Şunu al. Yetişemiyoruz ama olsun. Onda var mı ayakkabı? Var. Onda ne kadar fazla saldırı hızı var ya. Orayı kötü oynadık gerçekten de şunu alabilir. Aldım mı bir şey? Alamadım. Shit.
Ruhları duymayacak.
Neyse. Alacağız, alacağız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Değdirdik. Bu yeterdi işte bizim için. Kazanmamıza yeterdi.
Oo, izlemek de zevkli.
Gir. Vur. Vur. Vur oğlum. Vurun lan. Vurun lan. Öldürün. Molotof atın. Molotof atın. Lan bu beni kesmesin. Oğlum benim hiç şeyim yok.
Karanlıkta hepsini kırmayı.
Aa, ne yapacağız? Ne yapacağız? Vallahi kesiyor beni. Geri dur. Git başımdan. Nefret ediyorum senden, öl. Öl geber. Git başımdan. Pis. Yakıyor beni. Let's fucking go! Yes! <laughs> İşte bu. <laughs> Ananın amesi.